Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte burçların acil duyması gerekenler, acil farkına varması gerekenler serimizde güzel bir başlangıç yapmak için Koç etkili arkadaşlarla detaylı, kapsamlı bir açılım yapacağım. Sizleri uyarmam gereken konular, dikkat etmeniz gereken hususlar, acil, yakın gelecek gündemlerini inşallah birlikte incelemek dileğiyle diyelim. Şöyle başlayalım. Bakalım sevgili Koç, yükselen Ay burcu ya da kendi burcu Koç olan arkadaşlar için nasıl detaylar bizleri bekliyor? Birlikte bakalım, inceleyelim istiyorum. En güzel enerjilerle tabii ki sadece yorum yapan, beğenen, kanala abone olan ve pozitif enerjide kalan arkadaşlara niyet ediyorum. Bakalım sevgili koçlar neler yaşayacaksınız? Tabii ki ekstra totemlemek için de acil duymanız gerekenleri daha net kendinize çekmek için de beğendikten sonra yorum kısmında bulunan hype tuşuna da basabilirsiniz. Şimdi ilk olarak burada acil gerçekleşen çok önemli bir durum nedir derseniz, özellikle sevgili koç etkili arkadaşlar, Boğa burcu, Oğlak burcu ya da Başak burcu veya bir ablam, bir hani gerçekten otorite figür diyebileceğimiz ama kadın olması çok önemli olan bir kişiden şu an aslında sizinle alakalı gündemi değiştirecek kadar çok çok mühim bir havadis almak üzeresiniz. Yani aslında çok acil duymanız gereken ilk başta en önemli detay sizlerin önümüzdeki günlerde demin saydığım özelliklere sahip bir kadından alacağınız çok önemli bir haber. Şimdi sevgili Koç etkili arkadaşlar, bu haber aslında şöyle bir haber olacak. Sizler için şu an gündeminizde belki kafa karışıklıkları var. Kimileriniz için atıyorum hayat telaşesi var. Bayram dönemindeyiz. Bayram telaşesi var ama gündemi değiştirecek ve aslında sizler için de gayet tabii ki bir haber deyince olumlu olumsuz anlaşılabilir. Lakin gayet olumlu bir haber ve enerjide burada bahsediyoruz. Bu yüzden sevgili Koç etkili arkadaşlar, aslında hangi alanda özellikle bir havadise, bir habere, iyi bir duyuma ihtiyacınız varsa aslında burada acil duymanız gereken şey bu haber sizlere yakın gelecekte, birazdan net tarihler de alacağız. Yakın gelecekte kapınızı çalacak ve özellikle burada tabii ki Boğa burcu, Oğlak burcu ya da Başak etkili olması muhtemel ya da demin saydığım şekilde anaç, korumacı bir abla veya anne figürü diyebileceğimiz ya da otoriter bir kadın figüründen alacağınız bu haber sizleri çok mutlu edecek. Şimdi bu haber Tabii ki kolektif bir açılım olduğu için sizler için hangi alanda şifaya ihtiyacınız varsa o alanda kapınızı çalan bir haber olacak. Şimdi diyebilirsiniz ki benim aşk adına problemlerim var veya yeni bir insan tanımak istiyorum. O zaman sizi yeni bir insanla tanıştırabilir. Gündeminizde olan kişiyle ilgili hiç beklemediğiniz bir gelişmeyi ortaya çıkartabilir. Ya da dersiniz ki benim kariyerle ilgili bir sorunum var veya parasal sıkıntım var. Parasal destek sağlar. Kariyer anlamında size yeni bir iş fırsatından bahseder ya da bir yere girmenize vesile olabilir. Ama burada baktığımızda tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama baktığımızda sizler için acil duymanız gereken en önemli şey aslında başlangıçta hangi alanda olursa olsun sizleri mutlu edecek bu haber diyebilirim. Şimdi burada bunun haricinde özellikle aile içerisinde yakın vadelerde gelecek parasal bir hareketlilik var. Şimdi burada parasal konular, parasal gündemler dahilinde şunu hissedebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki dünya kartı ve kupa onlusu ile birlikte ya benim ailemde, hanemde bir bereketsizlik var. Ya da aslında baktığımızda hanemde bir şeylerin değişmesine, dönüşmesine, biraz daha bunu finansal konularla ilgili düşünelim. Diğer hani gelecek havadis, haber biraz opsiyoneldi ama yine acil duymanız gereken bir diğer konuda aileden birine gelecek toplu bir para veya aileden birinin yapacağı bir satın alım veya işte arabasını değiştirme, bu siz de olabilirsiniz ama hane, aile çevresinde araba değiştirmek isteniyorsa araba değişimi. Bunun haricinde yine yakın gelecek vadelerinde birazcık daha önemli şekilde baktığımızda aslında bir ev satın alımı, yatırımlar, satın alımlar, bu tarz bir takım gündemler sizler için ya da ailenizden, hanenizden mütevellit bir arada olduğunuz insanlar için söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Bunun haricinde baktığımızda yine acil duyulması gereken şey, koçlar biraz ani kararlar almaya meyillidirler. Çok acele de edebilirler. Ben de koç etkiliyim bu arada ama şunu söylemekte fayda var. Çok ani bir şekilde özellikle yakın gelecek enerjilerinde, tabii ki birazdan tarihleri de paylaşacağım. Sevgili koç etkili arkadaşlar için bir seyahat görüyorum, bir yolculuk görüyorum ve aslında çok yakın bir yere değil. Tabii ki bu hani diğer kartlarla bağdaştırılırsa, örneğin deminki satın alım neticesinde işte bir araba almaya, bir araba değilse bir ev almaya, taşınma gündemlerine, farklı konular, farklı durumlar ya da tamamen seyahat amaçlı olabilir. Yakın gelecekte bilhassa ya çok uzak bir şehir, işte mesela bulunduğunuz şehirden kat kat başka bölgelerde çok çok uzak bir şehir ya da başka bir ülke seyahati de yine sevgili koç etkili arkadaşlar için önümüzdeki günlerde gündemde olabilir. Bu tarz bir seyahat durumuna da hazırlıklı olmakta fayda var. Şimdi bu kombinasyonla ilgili Tarihleri paylaşmak adına devam edelim istiyorum. Genel olarak aslında bu tarz gündemleriniz hangi vadelerde olacak? Birazdan ona bakalım. Kılıç ası, para kralı kartı, para ikilisi kartı ve kılıç sekizlisi kartı. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada özellikle önümüzdeki yakın vadeler, aslında en fazla 1-1,5 aylık döngüde işte yukarıdaki bahsettiğim şekilde gelen toplu paralar, satın alımlar öncesinde, hatta güncel enerjilerde bile parasal olarak çok fazla masraf yapmamaya gayret etmeniz gereken bir dönem. Paranızı iyi değerlendirmeniz, iyi kullanmanız gereken ve birazcık böyle kimileriniz için kolektif burada ikiye ayrılıyor. Dar boğazlık yaşayacağınız, birazcık paranızın tükenebileceği, hani sınırlı harcamalar yapmak durumunda kalacağınız bir döngü olabilir. Ama aslında baktığımız zaman ya da kolektifin diğer kısmında da şu etki makbul olacak, daha muhtemel olacak. Parasal anlamda çok para harcamak istemeyeceksiniz. Acil bir şekilde bunu duymanız çok önemli. Çünkü bu videoyu izledikten sonra finansal harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Belki de evren size etmeniz gereken noktaya doğru sinyallerle birlikte zaten parasal harcamaları kısıtlamaya da teşvik edecek. Ama burada özellikle sevgili koç etkili arkadaşlar için aslında para ikilisi kartıyla baktığımda bu bir geçiş süreci ve bu dönem akabinde yukarıda aldığımız havadislerle birlikte görüyorsunuz ki parasal anlamda şifalanmalar olacak. Ki para kralına baktığımızda yukarıda bir toplu para belirttik ama bunun haricinde işinizle alakalı, kariyerinizle alakalı hani bir terfi durumu söz konusu olabilir. Maaş artışı söz konusu olabilir. Hane ekonomisinde canlanma olabilir. Yatırımlarınızın büyümesi olabilir. Yani birazcık daha finansal anlamda gelişeceğiniz, genişleyeceğiniz bir döngüye doğru ilerliyorsunuz. Şimdi maddesel konuda gerçekten hani hafif bir sessizlik, belki negatiflik dönemi akabinde gerçekten renkli, hareketli ve büyük güzelliklerle dolu bir döngüye doğru ilerlemeniz tabii ki manevi hayata da, manevi alan açısına da bolluk, bereket, iyilikler, güzellikler, iyi enerjiler, sağlam frekanslar getirecek. Mesela burada bence çok önemlidir, çok çok mühimdir. Sevgili koç etkili arkadaşlar için önümüzdeki günler açısından bakıp değerlendirdiğimizde küs olduğunuz bir kişiyle bir barışma var. Ya bu illa hani küslük değil. Ama araya soğukluk girmiştir. Arada problem olmuştur. Yine burada da net vadeler verelim. Özel açımlarda olduğu gibi. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler, daha net vadeler verir. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada 1-2 haftalık gündeminizde yaklaşık böyle bir 10-15 günlük vadelerde küs olduğunuz kişilerle barışmalar, belki yukarıda bahsettiğim kişi gibi kişilerin vesile olması, tesadüfi durumlar birazcık daha küslüklerin bittiğine, iletişimsizliklerin bittiğine, araya giren soğuklukların azaldığına tanıklık edeceksiniz diye düşünüyorum. Hemen Devam edelim. Çok güzel, çok akıcı bir şekilde ilerliyoruz. Denge kartı, Güneş kartı tarotun en olumlu kartıdır. Kılıç altılısı kartı ve yıkılan kule kartı. Şimdi burada bir olay yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Yaşadıysanız yakın vadelerde yaşamış olmanız gerekiyor. Yaşayacaksanız da yine burada net vadeler vermek istiyorum. 4-6 hafta aralığında yaşayacağınız bir olay. Şimdi bu sizin veya çevrenizde bulunan bir kişinin yaşayacağı negatif bir olay. Bu yüzden aslında burada gözyaşları dökebilirsiniz. Karamsar, karmaşık bir enerji alanı içerisine geçiş yapabilirsiniz. Fakat ne olursa olsun sevgili koç etkili arkadaşlar, sizlerde birazcık şu sinyal söz konusu olacak. Kafa karışıklıklarınızı bitirecek, kendinizi rahatlatacak, kendinizi arındıracak. Sürekli olarak aslında belki de bir probleminizi bitirecek. Yani aslında hayırsız bir olayın hayırlı bir döneme vesile olacağını görüyorum. O yüzden 4-6 hafta içerisinde maddi manevi denge ve güneş kartı tarotun en olumlu kartıdır. Ruhsal büyümelere, değişmelere, dönüşmelere, farklılaşma enerjilerine hazırlıklı olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bunu başardığınız takdirde gerçekten hiç ummadığınız kadar rahatlamış, arınmış, temiz enerjilere geçmiş ve her şeyin artık farkına varan, farkındalığı içerisine geçen bir enerji oluşturmuş olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bence benim sizlere naçizane tavsiyem bu konuyla alakalı değişimlere, dönüşümlere hazırlıklı olun. Yani ani olaylar da bu aralar olabilir. Ani aramalar, ani olaylar, ani hareketlilikler, ufak tefek kazalara karşı da ben sizleri uyarmış olayım. Hemen farklı bir desteğiyle devam etmek istiyorum. Çok güzel net tarihler paylaştık. Tıpkı bir özel açılım gibi oldu. Gerçekten çok çok sevindim. Bakalım sevgili koç etkili arkadaşlar, bu kartlar neler verecek? Çok sevdiğim kartlardır. Genelde özel açımlarda da bir iki tane almaya çalışıyorum ki daha net sorularınıza yanıt bulabilelim. Şöyle bakalım, güç kartı. Yani şu kartlara paralel bir şekilde özgüven ve cesaret, fiziksel ve manevi güç, kontrolü ele alma, korkuları yenme. Sizlerin sevgili koç etkili arkadaşlar yükselmeleri, enerjisel anlamda artışları, frekans potansiyel olarak kendinizin yükseldiğini hissettiği bir dönem ve döngü başlatmaları yine bugünlerde, bu gündemlerde fazlasıyla sahnede olacak diyebilirim. Yani artık kontrol, güç, maddi ya da manevi sizlerin eline geçiyor. Belki hani birkaç gün tökezleyebilirsiniz. Ama burada yapmanız gereken Çok güzel geldi. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, çok pardon, serbest bırakma. Yani şöyle bir sizler saldıktan sonra ya da ben zamana bırakıyorum düzelecek. Tıpkı yukarıda dedim ya, hani finansal belki güçsüzlük yaşayacaksınız. Belki iniş çıkışlarınız olacak. Kendinizi hani darboğaz, batmış, sıkışmış hissedeceksiniz ama çok kısa bir vade. Hemen akabinde rahatladığınızı, iyileştiğinizi ve ferahladığınızı yakından görme imkanıyla karşı karşıya kalacaksınız diyebilirim. Çok önemlidir yavaşlama kartı. Olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar, süreci yavaşlatma. Salıverdiğiniz takdirde yavaş kalan, tıkalı kalan, gerçekten ilerlemeyen enerjilerle alakalı da yine aslında frekansınızın çok çok yükseldiğine, bir şeyler konusunda enerjinizin çok çok arttığına, yenilendiğinize, tazelendiğinize tanıklık etme imkanı ve fırsatı da sizleri bekliyor diyebilirim. Kıymetli, değerli, koç etkili arkadaşlar. Hemen şöyle konuşma kartı alacağım. Çok sevdiğim kartlardır. Aklınızda bir insan varsa ondan size acil duymanız gereken mesajları getirebilir. Aklınızda bir kişi, bir durum, herhangi bir olay varsa evrenden size onunla ilgili acil mesajlar veya sizden dış dünyaya götürebilir. O yüzden lütfen odaklanalım. 2 tane seçiyordum. 3 tane seçeceğim. Bir tane daha alalım. Vallahi üçünü de seçebilirsiniz ya da sadece hani bir tanesine niyet edin. Veya hepsini seçin, hiç fark etmez ama yorumlarda yazalım. Hani birinciye niyet ediyorum, ikinciye niyet ediyorum, hepsini seçiyorum şeklinde bu enerjilerin, frekansların daha da desteklenmesine ve tabii ki büyümesine de dolayısıyla vesile olacaktır. Şöyle kısa bir zaman tanıyalım. Koçlar aceleyi sever. Hızlı hızlı da anlatmaya çalışıyorum. Şöyle kısa bir zaman tanıyacağım. Odaklanalım, niyetlerimizi alalım. Sonrasında tabii ki kartların mesajını okumak dileğiyle diyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartımızı alalım istiyorum. Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Sizden de bir mesaj olabilir. Dış dünyaya karşı aklınızda bir eril veya dişil profil birisi varsa keza yine ondan da karşımıza çıkan bir mesaj olma ihtimali tabii ki vardır. İkinci kartı seçen Kıymetli arkadaşlar, farkında mısın bilmiyorum ama seni merak ettiğim için her yerden takip ediyorum. Takip edildiğinizi, izlenildiğinizi, gözler önünde olduğunuzu aslında çok net bizlere gösteren bir kart. Üçüncü kartı seçen sevgili arkadaşlar, ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Birazcık bu dönemler ciddi temalarınız da olabilir. Kalbi boş olanlar için tabii ki evlilik temaları, yeni bir ilişki gündemleri de söz konusu hale gelebilir diye düşünüyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarihler, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Çok çok öpüyorum. Herkese iyi bayramlar dilerim.